Kürekle yapmasam anne. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Annem herhalde video çekiyor. İşte arkadaşlar böyle şeyleri karıştırıyoruz. Sonra arkadaşlar şu gördüğünüz şeye birden döküyoruz. Sonra onların içine köklenip köklendiğinden sonra arkadaşlar onları bahçeye dikip bir daha toplayıp aynı şekilde bir daha öğretiyoruz. Sonra biz diktiğimizde herkese dağıtmaya başlıyoruz. Almak isteyenler yorum yazsın, ben şey yaparım. Söylerim. Ona göre almak isteyenler yazsın bana yorumda. Göndereyim. Şuradakiler mor. Şuradakiler pembe mi anne? Pembe, beyaz, yeşil. Böyle arkadaşlar işte böyle iyice karışacak bu. Karışmadığında topak kalıyor. Topak kaldığında zor gidiyor. Ay, şey atmayı unutmayın arkadaşlar yoruma.